Doğu'da hava sıcaklığı düşüyor. Erzurum'da soğuk hava etkisini iyiden iyiye göstermeye başladı. Kent merkezinde aralıklarla etkili olan sağanak yüksek kesimlerde doluya dönüştü.
Erzurum sıcak bir yazı geride bıraktı. Kentte soğuk hava kendini göstermeye başladı. Gün içerisinde sıcaklıklar on sekiz dereceye kadar düştü. Güneşli bölgelerde soğuk kendini çok fark ettirmiyor ancak gölge kısımlarda ceketsiz, hırkasız durulmuyor.
Kentte gece saatlerindeki sıcaklıksa tek hanelere düştü. altı dereceye kadar indi. Kent merkezinde aralıklarla sağanak etkili oluyor. Yağmur yüksek kesimlerde yerini doluya bırakıyor. Palandöken Kayak Merkezi de doludan nasibini aldı. Dünyaca ünlü kayak merkezi dolu yağışıyla beyaza büründü.